Müfrederseniz ben yaparım icraat olur bu kadar. Hadi ben tiktok izlerim. <laughs> İzgimi yaparız siz dümen çevirirsiniz. Ya sen de icraat. Bunu laf yapar kimileri icraat. Şimdi <laughs> bu hayatta attığımız taklaları ben burada atıyorum. Gerçekte değil. Yüksekler <laughs> bak bak nasıl bir duygu cemres olmaz. Bilmiyorum her zaman baktığım için bir farklı gelmedi. Yok bu yüklü. Her gün bizi çok korktular. Her altında bir yaşanmışlık yatıyor. <laughs> boyun kutu yandan dolayı önemli değil yani. Hangi de boyu değil işlevi. Ben böyle tırtacılar da bil gerçi dediler diyebilirim. <laughs> <laughs> ya <yemek> sen ne sevmek ne? Karniyerik. <laughs> ne oldu şimdi yani kavga mı edelim. Patlayacak zaten. Işte. Ben karnım Bir pizzanın en önemli kutusuna ben size kalbidir.